Ve sipariş teslim ediyorum. Merhaba efendim. Buyurun. Yok bir yemek diyor. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta pizzacı olacağız. Bakalım başımıza ne gelecek. Hazırsanız o zaman bir geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Oynuyoruz. Hangisini seçeyim? Bu özellik yeni gelmiş. Şunu çok beğendim. Çok tatlı. Bunu seçtim. Kedi seçtim yani. Buraya geçiyoruz. Kasiyer olmak istemiyorum. Aşçı olmak istemiyorum. Pizza paketleyicisi de istemiyorum. Kurye. Kurye olacağım. Vay, bakın. <clears throat> Zaten daha önceden de oynamıştım bu oyunu. Hop alıyorum. Nakit aldırdım. Vay. Çok iyi gerçekten. Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Evet, şimdi bir araba kiralayıp götürüyorum. Bu arada tipimi değiştireceğim. Benim kedim neden peşimden gelmiyor? Çık bakayım şöyle. Heh, evet şimdi. Şunu bir kapatalım. Karakter mi? Yok, değil. Şimdi ben nasıl şey yapıyorum bilmiyorum da neyse. Aa, bu daha farklı bir araba. Ben bunu istiyorum. Evet arkadaşlar, çekilebilir misiniz rica etsem? Ama ya, ya benimle dalga mı geçiyorsunuz siz? Allah Allah. Ne kadar rezalet insanlar var ya. Şunu götüreyim ya ben de. Allah'ım ya. İnanamıyorum. Şöyle götürüyorum. Ay, gerçekten. Yani cidden. <laughs> Allah Allah. Evet, arabamı şuraya park ettim. Çıktım. Ve sipariş teslim ediyorum. Merhaba efendim. Buyurun. Yok bir yemek diyor. <laughs> Evet. Alperen Kralım diye biri. Aa, hadi ya. Pizza siparişinizi getirdim. Görüşürüz pizzacı. Görüşürüz. Evet. Yani bu karakteri çok önceden tasarlamışım ya. Şöyle yine gidiyoruz ve geldik. Burası kime ait acaba? Neyse, evet. Şimdi bu kişiye de siparişini teslim ediyoruz. Merhaba hanımefendi. Vay be, sağ ol. Ne kadar da hızlı geldi. Ya böyle getiriyorum işte. Şimdi şöyle bakalım. Dönüyorum.
Hop. Allah! Hayır. Ay. Çarpıştık bir an. Olsun canım, ne yapalım. Kardeşim ama olacak iş mi şimdi? Ama yolda biraz güzel gidebilir misiniz? Güzel gidebilir misiniz? Gidebilir misiniz? Şimdi, aa kendi evim değil mi burası benim? Neyse. Kendi evime pizza getirdim. Ve yine ben. <laughs> Aa ne olmuş? Aferin, buraya çabuk geldim. <laughs> Benim tepkim. Aferin sana. Şimdi ben gidiyorum. Eve gidiyorum. Eve değil de pizzacıya gidelim bakalım. Aa, bu ne? Teleport to parties. İyi, pizzacı kapanınca gideceğim oraya. Şimdi buradan iniyorum. Şimdi evet, hadi bakalım. Buradan siparişleri alalım. Şunu aldım. Bir tur alalım da. Evet, şöyle şunu bırak. Hadi bakayım. Aa, ama öyle bırakmam bak. Şöyle koydum oraya. Aa yok, tam burada değilmiş zaten. Güvenli bölge. Güvenli bölge aldım. Güzel. Şimdi kardeşim bu araba artık benim oldu. Çok üzgünüm. Hop. Hoppala, tamam. Akşam da partiye gideceğiz. Vay, iyi maaş aldık ya. Değil mi? Şuraya bir gidelim bakalım. Evet, şimdi şuraya verecekmişiz siparişi. Güzel. İnelim bakalım. Gece gece iş yapıyoruz ya. Merhaba efendim. Buyurun. Evet, yemek geldi. Yaşasın. Yaşasın. Değil mi? Şimdi ben bir tane daha götüreceğim tabii. Baga girdi bir de. Çok güzel. Nereye götüreceğim yazmıyor. Ciddi misin? Tek tek denemek zorunda mıyım? Unut gitsin. Şimdi ben pizzacının oraya yine gideceğim. Ve partiye teleportlanacağım. Neden biliyor musunuz? Çünkü akşam oldu. Yay! Oh, tamam. Arabayı buraya koydum. Teleport to Party Island. Yaşasın, parti adasına teleportlan dedim. Ve vay, çok güzel. Bayıldım ya, harika. Burası parti adası mı? Şimdi ben buradan karakterimi nasıl yapıyorum? Ben buradan karakterimi yapmak istiyorum. Ama nasıl yapacağım? Büyük ihtimal şeyden yapıyorduk. Pizzacının oradan yapıyorduk. Wow, parti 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 parti. Hadi bakalım.
Ay harika. Çok güzel. Şimdi buradan çıkalım. Evet. Hadi bakalım. Pizzacımıza geri dönüyoruz. Şimdi arkadaşlar oyna dedim. Aa. Bu sefer yine e, şey olalım. Bu sefer aşçı mı olsak acaba? Aşçı, aşçı, aşçı olalım. Ama yok ya, ben aşçı olmak istemem. Kurye işte iyi böyle. Şuradan değiştiriyorduk, şimdi hatırladım. Tişörtler. Hop. Şuna, aa ama. Şuna bakalım mı? Evet, işte bakıyoruz tek tek. Evet, gördüğünüz gibi şimdi şöyle şu da olabilir aslında. Bir bakalım. Şuna bakalım. Yok be, güzel değilmiş. He, bir düşüneyim. Hafif crop bir şeyler olabilir diye düşünüyorum. Bakıyorum ama güzel bir şey bulamadım ya. Çirkinleri altı atmışlar zaten. Aa, cookies var. <laughs> Diyordu ya. <laughs> Güzel sanırım. Şuradan bakalım pantolonlar. Ee, giy dedim. Bunu giy diyelim. Ha, bu şort bayağı kısa ya. Ama başka şort bulursam giyinirim. Ay çok tatlı. Saçlara girelim. Giy dedim. Şuna bakalım. Giy dedim. Evet ama bir şey diyeceğim. Şey olmadı, tişörtümüz olmadı. Giy dedim bakayım. Şu daha iyi olur herhalde. Ya da şunu giyelim. Buradan çıkalım bakalım nasıl oldu. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika ama ya giyinemiyorum sizin yüzünüzden. Tişört seçmeyelim. Giy dedim. Ama neden? <laughs> Çıkartamıyorum. İnanamıyorum. Şunu giy diyelim. Aa, hayır ya. Of ya. Neyse. Ne yapalım canım? Aa, Galaxy Blue. Şimdi bakalım. Bunu giy diyelim. Çok tatlı.
Bunu giy diyelim. Ama güzel bir şey yok ya. Demeyelim. Giy demeyelim ya. Hiç güzel bir şey yok gerçekten. İnanamıyorum yani. Yazıklar olsun. Ben demek istediklerim bu kadar. Evet de bu crop değil kardeşim. Kandırmışlar seni. Evet şimdi şu nasıl? Ee, bu nasıl? Çarpıya basayım bakayım. Ama gözlük kötü ya. Gözlük. Gözlüğü çıkartabilir miyiz? Evet çok tatlı oldu. Giy dedim. Ne oldu şimdi? Ay çok kötü. Tamam ya böyle çok tatlı da işte tişört kötü. Anlatabiliyor muyum? Şunu giy desek. Aa çok tatlı oldu. Tamamdır ben böyleyim. Başka yok değil mi? Şuna bir bakalım. Bu daha güzel. Tamam bu daha güzel. Benim karakterim böyle. Tamam. B dört şimdi. Ha, kendimiz bulacağız yani. İşi zorlaştırıyoruz. Zorlaştırıyoruz diyorsunuz. Evet, şimdi B dördü bulacağız. Ben B dördü nereden bulabilirim? Sorması çok ayıptır. Mecbur baştan dolanıp hepsine tek tek bakacağız. C iki, C üç. Buradan dönüyorum. Şuradan devam ediyorum. B altı, B beş, B dört. Vallahi buldum. Evet, şöyle getireyim. Merhaba. Vallahi bulduk. Vay be sağ ol. Şimdi. Aa bu ne ya? Nasıl bir muhabbet gerçekten? Ve bugünkü videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum like atmayı seviyorum. Hoşçakalın.